Halil, o defterde her zerremin her zerrene aşık olduğu yazıyor. Sen olmasaydın ben şu an burada olmazdım. Vazgeçmediğin için sağ ol.
İnsan hiç canından vazgeçer.
Kime bakmıştınız?
Yabancı değilim. Halil yok mu?
Sen de hiçbir şey yemedin. Açsındır. Bir an önce çıkıp evimize, çiftliğe dönelim. Tamam, onu ben hallederim. O kadar da değil.
Tam olarak o kadar Zeynep Fırat.
Sürpriz.
Gözde.
Bunca zaman sonra hangi rüzgar seni Yeşilpınar attı?
Hasretim.
Ne kadar burada kalmayı planlıyorsun?
Dönmeyi düşünmüyorum Songül teyzeciğim. Sevdiğim benim olacak.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.